Oh, oh, oh paşama, bravo. Oh paşama. Günaydın canım. TikTok dolandırıcılarına dikkat edin arkadaşlar. B ligi, B ligindekilere size dost, canım, arkadaşım derler. Sonra sizden habire hediye isterler. Demek ki onlara dikkat edin. Yani vereceksiniz bile az para verin. Her gün vermeyin dermişim. Yani evet, D ligi, C ligindekiler, onlar daha düşük profil, onların ihtiyaçları var. Ama B ligindekilerin, A ligindekilerin ihtiyacı yok kedi. Onlar daha çok ısrarcı. Instagram'dan, TikTok'tan daha ısrarcı. Çünkü onların daha çok paraya ihtiyacı var. Ama aslında harcamak için ihtiyaçları yok. elli bin, altmış bin, yüz bin gelirleri var zaten. Bravo ki. Okey. Olsun. Sen mesela A ligi, B ligi beyaz kedisin. D ligi. Bu da C ligi üyesi. Kedi. Bunlar daha az istiyor. Ama sen daha çok istiyorsun. Kedi, oldu mu? Bravo. İhtiyaç sahibi kıza vereceğim diyorsan kedi, en azından D ligindekilere ver. Öbür türlü B, yani olay ne dersen, B ligindekiler bir verdin mi senden sahte aşk mesajları gibi atıyorlar. Bana her gün görevim var, görevim var. Seni sevdiğim, canım olduğum bir tanem hesabı. Bravo. İşte öyle olmaması lazım. Ya da gene vereceksen üç beş tane ver. elli, elli liralık ver. E bugün sen canım de, bugün bunu verdim de oldu bitti. Ama o ilk heyecanla verdiğim beş yüz liralık Kurye onlar senden her gün isterler. Sabah akşam. Arkadaşı da istiyor işine gelince. P K'da. P K yaparken. Arkadaşı da soruyor bu Gökhan kim diyor. E bana da göndersin diyor. Gökhan canım sen de gönder diyor. Onu da ekliyorsun. O da aynı şeyi yapıyor kedi, oldu mu? kedi evi nokta com anlattı size. Özel. Bir de bazıları var. Bu din sayfaları paylaşıyor. Onlar o Sözcü gazetesinin işçileri de olabilir mi? Olabilir. Hepsi zan altında olmasın ama bir kısmı öyle. Kızlar paylaşıyor. Oldu mu? Onların din sayfası adı altında terör örgütü üyesi olabilir. Evet. Bunun için az para vereceğim. üç liralık, beş liralık vereceksin, geçeceksin. Yani beş yüz liralık, bin liralık yok. Çok ihtiyaç sahibi olur. Çok tanıdığın sayfa kişi olur. Ona verirsin üç yüz liralık, beş yüz liralık. Bravo bu kedi. Böylece hem TikTok'tan yararlanma hem de kendini fayda, faydalandırma. Bravo. Akıllı kullan yani. Güzel anlatıyorlar, güzel konuşuyorlar. Onlara örnek al ama kendine kullandırmadan. Bravo. Bravo.